Takımları açıklıyorum. Ben Deniz Gökhan, Ali ve Yaprak. Şimdi ise Barış, çöp bir takım. Yaprak başa geçsene sen. Şöyle sıralamada bir hata oldu. Yaprak. Evet. Evet Sayın Oğuz, oyunu başlatın.
Evet, konuştuğumuz gibi kaybeden pizzaları alıyor. Yan çizmek yok. İyi olan kazansın. Hadi bakalım.
Vallahi süper oldu ya. Ölüm grubuna düştük yine.
Olur mu ya? Ben Deniz Jon Snow, Kalesi, Tyrion Lannister. Yaktık Westeros'u, geliyoruz. Haydi.
Yıktırmayın lan duvarlarınızı bize.
Maya geliyoruz hadi.
İyi hadi tamam.
Takım.
<laughs> Başlıyorum. Yazı mı tura mı?
Yazı.
Tura. Hop. Yazı.
Kazandık!
O sadece sıra bizde. O kadar.
Olsun, yine iyi bir başlangıç yaptık.
Ben başlıyorum o zaman.
Sen şuna bak abi. O hile yapar bak.
Tamam ben de.
Hazır mıyız takım?
Evet.
Al ilk kartını.
Gözleriniz hiç parlıyor vallahi.
3, 2, 1. Başla.
Şimdi bir kişi defnedilmeden önce ne yapılır?
Son şaka. Son akşam yemeği. Helva. Tahin helvası.
Sen seviyor musun tahin helvası ya?
Ya aslında hiç sevmiyordum normalde. Böyle bir ön yargım vardı ama bir yerde kakaolusunu yapmışlar. Yedim, bir hoşuma gitti. Var ya, yemen lazım kesinlikle.
Ya aslında onun içinde gluten yok, biliyor musun? Ya gluten olmadığı için benim yiyebildiğim nadir besinlerden biri.
Abi o zaman yiyelim, bir gün gidelim. Yakın buraya baya.
Değil mi?
Tavsiye ediyor musunuz peki? Tahin helvasını. Evet, süre de bitiyor arkadaşlar. Ne oluyormuş defnedilen kişiye öncesinde?
Pamuk.
Evet, pamuk. Aferin sana. Pas.
Al.
Selin, bunu bilirsin. Kadınlar en çok nereye gider?
İndirim reyonu, çikolata, botoks.
Ayıp ya.
Silikon. Silikon Vadisi.
Bildin. Nasıl bildin lan Oğuz?
Gerçekten mi?
Aferin sana. Kadınlar en çok Silikon Vadisi'ne gider, evet. Pas.
Süre de zaten çoktan bitmişti.
Oğuzcum iyi ki varsın.
Bir şey diyeceğim, biz bunları hükme mağlup mu kabul etsek ya? Çünkü oyundan haberleri yok.
Yani.
Gider bu zamanımızı daha değerli bir şeyle değerlendiririz. Mesela başka bir oyun oynayarak.
Hadi abi hadi, bu kadar avans yeter.
Ceren.
Okey.
Avans.
Pamuk ve Silikon Vadisi avans mıydı? Doğru. Başka ne olabilir ki?
Hadi.
Son tur. Hazır mısınız? Geliyor.
Başlattım.
Neyli baykuş?
Gamlı, gam.
Doğru. Bana en son ezberlettiğim mimarın soyadı.
Renzo, fazlasa piyano, piyano.
Doğru.
Oho. Ben de oynayayım.
Ben hep küçükken cebimde taşırdım.
Kelimeler, kelimeler, cebimdeki kelimeler. Yılmaz Erdoğan. Şerefsizin aklıma gelmişti ya. Televizyon tele. Vizyon tele Tuba.
Senin için taşırdım Yaprak.
Yara bandı.
Doğru. Eski mahalledeki komşunun uyuz kızı.
Ay Özlem.
Doğru. Benim erkek kuzenim. Bir kavram olsaydı adı ne olurdu onun?
Zihni. Yet.
Dur.
Doğru.
Süre bitti.
Yuh, yuh.
Sayılır. Sayılır.
Sayılır.
Yuh ama. Yuh.
Sayılır.
Abi yuh ama ne yapıyorsunuz diyecektim. Niye gereksiz sansür uyguluyorsun bana ya?
Yalnız şov yaptılar, ezip geçtiler bizi. Nasıl olacak bu?
Tyson.
Ay, Selim sen daha yenisin şekerim.
Vallahi öyle oldu ya.
Biz de hep böyle.
Bunlar ezberlemiş mi ne yaptıysa artık. Ben aslında eşli batakta iyiyim.
Oo, bizim takım oley. Bizim takım oley. Bizim takım oley.